Hepimiz kendi gerçekliğimizde bu kocaman dünyanın içerisinde kendimizi bir yere konumlandırıyoruz. Psikolojik olarak bazı şeyleri kabul etmekte zorlanıp kendimize uğraşlar ediniyor ya da bir dala tutunup edindiğimiz motivasyonla kalan hayatımız boyunca yaşayıp gidiyoruz. Nihayetinde nihai amaçlar bulmak zorundayız çünkü kurduğumuz medeniyette her şey zaten yaşamla alakalıyken ve bir hayatta kalma savaşının içerisinde yer almaktansa kimlik arayışı ve çeşitli kimlikler içerisinde kayboluyorken kendimizi bir takım kalıplara oturtmamız gerekiyor. İşte bu kalıplardan biri de ki bence en önemlilerinden biri kendimizi bulduğumuz, özendiğimiz kurgusal dünyalar ve karakterler. Yani aslında entertainment sektörüne dahil olan her şey diyebiliriz. Filmler, diziler, kitaplar. Biz ise tabii ki oyunlardan konuşacağız. Oyunlar da bize aynı deneyimi vaat ederler aslında. Aynı şeyi sunarlar. Bazen kendimizden kaçma imkanını bulurken bazense kendimizi bulabileceğimiz yapımlar ortaya koyarak hem psikolojik olarak tatmin olmamızı hem de eğlenmemizi sağlarlar. Gerçek hayatta yapamayacağımız, deneyim edemeyeceğimiz şeyleri oyunlarda deneyim eder, oyunlarda ararız. Neden oyun oynarız sorusu da gariptir aslında çünkü muhatabı oyunlar değil, insanlıktır. Neden şarkı dinleriz, neden film izleriz, yani kısacası işin aslında neden hikayeler yazarız ve okuruz sorusuna çıkar. Bir şeyleri aktarma, kitlelere hitap etme, miras taşımaya ya da öğretmeye, öğretiye, kısacası ilk notalara ve mağara resimlerine kadar gidebilecek antik bir sorudur bu. İşin diğer ucunda ise dediğim gibi hitap edilen kesimin de kendinden kaçmaya ya da kendini bulmaya, belki de sadece bir şeyler öğrenmeye ihtiyacı vardır. Bu düşünce yapısı doğrultusunda da hayatı bir oyun olarak tasavvur ettiğimiz zaman kulağa sıkıcı gelebilir ama öyle değil. Keza hayat bize öğretilen kadar basit bir şey değil. Toplumun zihnimizde oturttuğu tabulardan, normlardan, algılardan, zincirlerden kurtulmayı başarabilirsek hayatı resmedişimiz de daha keyifli, belki de daha yüce bir hal alabilir. İşte o zaman neden oyun oynuyoruz sorusunun kökenine inmek daha mümkün oluyor. Çünkü oyunlarda kendinizi bulduğunuz o kurgusal gerçeklik hepimizin içerisinde bir potansiyel olarak taşıdığı insan zihinlerinin ürünü. Bu ürünleri, yapımları 20, 30, 40 saat süren ve tüketip diğerine geçtiğimiz şeyler olarak düşünmekten ziyade spesifik olarak o oyunu neden bu kadar sevdiğimizi ya da hikayesine, karakterlerine neden bu kadar değer verdiğimizi daha iyi anlamamız gerek. Yaratıcı zihinler hayattan ve doğadan ilham alırlar ve tükettiğimiz bütün içeriklerde de zaten hayatın tam içerisinden bir şeyler bulmak çok olasıdır. Bu yüzden hayatı bir oyun olarak tahayyül edeceksek eğer sıkıcı, monoton, birbirinin aynısı günleri değil, insan dediğimiz bu garip düşünebilen maymunların komplike zihinlerinde neler yattığını tasavvur etmemiz gerek. Her gün uyanıp düşünmeden bir robot gibi şalterleri indirmiş vaziyette elimize geçen 3 kuruştan, 2 lokma ekmekten başka motivasyonumuz yok bir şekilde hayatı yaşıyoruz ya hani. İşte öyle hayatı yaşamayı bıraktığımız zaman hayatı bir oyuna dönüştürebiliriz. Hayat bir oyun olsaydı nasıl olurdu sorusunun cevabını bulabiliriz. Keza tam da burada yatıyor. Çünkü bunu yaptığımız zaman cevap bu oluyor.